Selamun aleyküm kardeşlerim, saygılar, sevgiler. Spor yaparken en çok neyden korkarız? Sakatlık ve gelişememekten korkarız. Bunun da ana sebeplerinden birisi hareketi yaparken eklemi kilitlemektir. Eğer siz eklemi kilitlerseniz adeledeki yükü ekleme bindirmiş olursunuz. Bu da her seferse ekleme bindirdiğiniz için o bölgenin daha çok yüke maruz kaldığı için o bölge e, tendon dokuda iltihaplanmalar, kıkırdak dokuda deformasyonlar başlayacaktır. Hep sebepsiz omuz ağrıları, dirsek ağrıları, diz ağrıları çekeriz. Sebebi de budur arkadaşlar. Yani siz hareketi yaparken eklemi kilitlerseniz kastaki yükü ekleme boşaltırsınız. Kasın kasılmasını sağlayamazsınız. Kasınız yeterli kasılmayı sağlayamadığı için gelişemezsiniz. O yüzden on iki tekrar yapıyorsanız on iki tekrar da eklemi kilitlemeden yapıp o on iki tekrarın gerilimini kasta tutmanız gerekiyor. Ve daha çok kanı pompalamış olur, daha çok gerilme, yanma ve zorlamayı sağlarsınız ve o esnada gelişirsiniz. Ama siz her seferse eklemi kilitlerseniz o gerilmeyi durdurup o kanı pompalamayı durdurmuş olursunuz. Gelişemezsiniz, yerinizde sayarsınız, hep sakatlıklar çekersiniz, hep oram ağrıyor, buram ağrıyor, bir türlü gelişemiyorum dersiniz. O yüzden hareketleri yaparken ekleminizi de kilitlemeyin, ekleminizi hep bir kırık bırakın. Saygılar, sevgiler.